Arkadaşlar Prenses Barbie'nin
Prenses Barbie'den
güzellik kalesinden kaçıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Yavrum Barbie, bunlar ne böyle? Bunları dikenleri çıkartmış.
ben bu oyunu oynadım.
Evet, İsroş'un oynamadığı hiçbir şey yok. Oğlum geç işte ya. Sen bir daha çıkma. Ova. Hop buradan da geçtik, tamam. Neredesin? Nereden gideceğiz? Sen oynaya dur kızım. Nereden gideceğiz Yusruş'um? Evet, buradan gidecekmiş. <laughs> İstemiyorum arkadaş. Vur sen de kapıya. Kapı da kırılıyor gibi yaptı, kırılmadı. Ne yapıyor bu? <laughs> Barbie prenses.
Hayır, Barbie değil. Sadece prenses.
Hayır, Barbie prenses bu. Anladın mı? Prensesler Barbie'dir. Ba- o zaman Barbie'ler de prensestir.
Ben Barbie değilim. O Barbie var ya, o Barbie, çirkin Barbie.
Kapı açıldı. Bir saniye, burası neresi?
Çirkin Barbie var ya, o Barbie bizim altı.
on tane para toplayacakmışız. Bir tanesini toplamışız. Geriye kaç kalmış biliyor musun? Oğlum bu neresi böyle?
Geriye kaç sonu kalmış? Dokuz sonu kalmış.
dokuz tane kalmış. Ne diyor? Oyunun diyor yirmide yirmi tane diyor kayıt yeri varmış. Sen diyor dört tanesine ulaşmış. Ee, şuradan mı gideceğiz? Nereye gidiyor? Hayda. Yusruş. Sağ, sol, orta.
Ben
Hile yok. Sadece geçmek var. Hileye çok alıştın sen. Bak. Lütfen. Oluyor mu?
alıyor.
Allah Allah, hangisi?
Birinci de hile.
Vay bak sen. Araya sokuşturdu reklamı gene. Hangisi? Arkadaşlar öyle yapınca içinden geçmiyorsa ahşabın demek ki doğru yer ordur. Gördüğünüz gibi Yusroş buldu.
Bak.
Bunun hilesi bu. Ama bazı obilerde bunu yapamıyorsunuz. Bunu kapatmışlar.
Hı.
Evet. Bu reklam sokacağım diye onu yapmamış. Yusroş'um.
Hı.
Gözlerim görmüyor kızım. Nerelere gidiyorsun?
Bak buraya gidiyorum.
Çık bakayım o güzel prenses Barbie'şin yanına gitmek istiyorum.
<coughs> Çirkin Barbie.
Çirkin. Ne?
<laughs>
Barbie çirkin mi dedin sen? Lütfen Barbie'ye bir şey deme lütfen. Koş yavrum. Yukarıda ne varmış? Barbie gözükecek mi bizi? Güzelliğini bir görelim onu.
Yo.
Bir kafamıza indirecek gibi duruyor.
Çirkinliğini görmeyeceğim onu.
O nasıl meşale?
Çirkinliğini görmeyeceğim.
Görmeyeceğim mi? Sağa bak bakayım.
Evet, çok çirkin. Çünkü ben bu oyunu oynadığım için tabii çok çirkin.
Yok be, güzel ya. Barbie öyle deme ya.
Ee, kusacağım. <laughs>
Soldan geç. Barbie mi güzel, Yusra mı?
Yusra tabii ki de o gerçek değil, o bir oyun.
Ama bir şey söyle. Ben sana sormadım ki Yusra.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Aha da geldi güzellik.
Seyit mi güzel, ben mi güzelim, Barbie mi güzel?
Kızım ben erkeğim. Benim yakış.
Sen de yakışıklısın.
Tövbe bismillah ya. Bu ne? Yusra tipine bak şunu kızım. Bir çevir Allah aşkına. Gözlerim güzellik görsün. <laughs> Bu, bu Granny'e benziyor.
Yo, aynı.
Granny saçlarını sarıya boyamış. Nereden çıkacağım buradan? Kızım kapı nerede? Şurada işte.
Kör değilim ben.
Anahtar yok değil mi? Aç şu kapıyı. Arkana bir bak. Nereye gitti o kız?
Gelmiyor. Git.
Kızım bir baksaydın gözünü seveyim ya. Yattı kaldım oraya ya.
Gitti artık.
Üstünden atlayacaksın. Onlar gitmiyor canım. Bak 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 bak. Her şeyin arkalardan geçilenini buluyor. <laughs> Güzel, mantıklı. Garanti oynuyorsun. Çok güzel.
Mantıklı olan şeyleri yoruma yazın arkadaşlar.
İsraş'ım yarıya geldin oyunun. Daha Barbie'yi bir kere görebildik. Prenses Barbie Granny. Aynen. Prenses Barbie Granny.
Yo.
Ne demek yo?
Çirkin Barbie.
Hayır bak. Ee, isim böyle. İsim. Ee, Prenses Barbie Granny.
Yo. Üç isim olmaz hiçbir yer.
Üç, üç isim, üç isim. Ben üç isim koydum arkadaşlar.
Hayır. Sıfır isim. Sadece çirkin.
Sadece çirkin deme ya. Bak çirkin güzel falan bu tarz şeyleri karıştırmadan ona.
<laughs> Ben bu oyunu oynayınca o bana ne yaptı biliyor musun?
Bunu gerçekten oynadın mı?
Paramparça etti.
Sen niye bana söylemedin bunu?
<laughs> Yemin ederim. Söyleyecektim sorsan uyuyormuşsun.
Uyuyor muymuşum? Kızım gece kaçta buldun bu oyunu? Düşünüyor şu an, acaba gece. Demek ki sen gece bir tabletimi aldın. Seni ben bir yakalarsam ne olur, gece tablete şifre atarım.
Benim tabletime asla şifre atamazsın. Şifreyi ben babam beyaz pembe telefonun şifresini de.
Tamam kızım şifre at, aynen. Sen ben izin vermeden tablete bir şeyi indiremezsin.
Evet evet doğru doğru şifre var şifre var.
Ha, şifre.
Evet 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 evet. <laughs>
Bir dakika, bunu ciddi mi söyledin yoksa benimle dalga geçer gibi dedim, ver. Ver bir dakika.
Hayır.
Ne oluyor be, beni lafa tuttukça oyun bitti be. Hiçbir şey kalmadı ha. Hadi.
Bu.
<laughs> Çıkıyor çabuk. Ayağından koparttılar ya. Nereden geldi? İyi, buradan başlamış. dört saniye sonra geliyor. Go go go.
Sen böyle yaptın bak.
üç saniye geliyor. Durum kız. Oğlum karşıya geçeceğiz. Taş ver yolla, taş yolla. Karşıya geçmem lazım buradan. Hadi bakalım. Her yere de var ya reklam koymuşlar ya. Öyle bir şey.
Baba Hasan'ın sana salam var.
Ne?
Hasan'ın
Hangi Hasan?
kruvasan.
Ne?
Kruvasan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben ne diyorum ki? <laughs> İsra ya. Nereden duydun bunu? Hasan'ın sana selam var, kuru Hasan. <laughs> Ya Allah.
Hı hı.
Duyduğum en harika neydi? <laughs> Neredeyiz biz ya? Prenses, güzellik, neredesin? Barbişim benim.
Pil çirkin, neredesin?
Kafamı nereye vurdum?
Çirkinlik.
Ana! Çık, oy, yapma. Oy, teşekkür ederim, daha da hızlandırdın beni. Dur şunu alayım. Tamam kızım. Tamam, parmağım yapıştı ya, el, elimiz parmağımız sıkışacak araya. Tamam kızım. Yusru'şum tamam evladım. Yapma kızım. Ya, tamam şimdi ben hiç kalkmayacağım. Hiç ağzından güzel bir şey çıkıyor, bakar mısın? Allah, süre takılı kaldı. Ayva yedik.
Geri dönüyorum.
Ana üstünden geçti. Vallahi takılı kalmış ha.
Hı.
Kesinlikle geçemez ha. Ama Seyit abiniz uçtu. Nereye çıkıyorsun?
O zaman biz hacker'ız.
Çocuk sen ne yapıyorsun? Bu kadar basit mi hacker olmak Yusra?
Evet.
Tamam hacker'ız. Ne yapıyoruz şimdi? Hangi siteye ekleyelim? Nereye ekleyeceğiz?
Hmm, neyi nereye ekleyeceğiz?
<laughs> Hacker'ız diyorsun. Eklemenin ne olduğunu bilmiyorsun. Yusra ne konuşuyorsun kızım sen? Ben seni anlamıyorum.
Bak, hacker ne demek biliyor musun?
Anlat yavrum. Ne demek dinleyeyim.
Hacker ölmeyen, hackerların şifresini bilen çocuklardır.
Hı. Hacker senin bilgisayarın içindeki her şeyi girip çıkarıp her şeyi alabilen, bütün bilgilerini sızdırabilen kişiye denir kızım. Bilgisayarı çok iyi kullanan, internetten çok iyi anlayan.
Evet ve kolay kolay ölmeyen.
Ha. Yani Roblox'da geçince hacker olmuyorsun yani, anlayacağın, anladın mı? Basit bir tuzağın üstünden zıpladık şöyle bak, böyle atladık.
Hacker, hacker'ın şifresini bilip
Neredeyiz ya?
hacker'ın şifresini bildikten sonra.
Tam tamına beş tane kayıt noktası kalmış. Ondan sonra tatlı prensesimizle karşılaşmayı umuyoruz.
Yok, ben bu oyunu oynadığımda karşılaşma yoktu.
Ya varsa?
Yok.
Ya varsa?
Yok.
İyi, göreceğiz şimdi. Genelde artık bütün hobilerde sonlarda final oluyor.
Ben.
İç patlıyor şimdi baba.
Çekelim.
Bum diyor çocuk.
Bum.
İçsene yavrum.
Hiç.
Ro- Fresh Robux. Zıpla. Zıpla kuş kafesleri. Kafesin birisi kapanırsa içinden biri de asiste çıkabileceği bir.
Baba bir şey soracağım.
Söyle.
Ben bir tane oyun buldum.
Ne buldun?
Şey Shrek.
Şirek mi?
Shrek labirentten kaçış çok zor.
Allah Allah. Tam oynarız onu bakayım. Bana bir göster. Ben onu bir inceleme alayım.
Slar var. Ha slar.
Koş kızım.
Ha ne olduğunu biliyor musun?
Düşeyim deme, kayıt yapmadı çünkü oyunu herhalde.
Ha.
Üç tane kaldı. Üç kayıt noktası sonra finale doğru gidiyoruz.
Yo, Binel'e doğru.
Binele mi?
<laughs>
Nereden buluyorsun Yusra? Kruvasan, Binale. <laughs> Ay!
Ölüyordum.
Vallahi neredeyse gidiyordun ha. Bak kayıt noktası yok. Bayağı uzak. Dikkatli git. Tamam, orada ne var? Bu ne ya? Al bir her şey mi eski olur ya?
Para.
Bu nasıl prenses? Pasaklı mıdır nedir? Hiç mi çalışanı yok? Her yer pislik içinde kalmış ya.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Kruvasan mı geldi? <laughs> Ne geldi?
Yo, başka bir şey. Ama
Söylemeyecek misin?
evet, söyleyemem çünkü.
Tamam tamam.
Hadi çık artık ya kaplumbağa.
Yukarı bak bakayım. Yukarı bak bakayım. Bundan sonra ne gelecek? Oynadığını anlayacağız. Söyle.
Gelecek.
Ne? Bilmiyor arkadaşlar.
<laughs>
Evet. Açıyormuş Yusuf.
Gerçekten oynadım baba, yalan atmıyorum.
Tamam, inandım. Devam edebilirsin. Bakacağız. Aa, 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 işte.
Kandırdım seni.
Prensesimiz geliyor. Yusuf'um hani kızım?
Ben bu oyunu hile yaptım.
Bir dakika. Hani gel prenses sonda gelmiyordu? Şu tatlılığa bak ya.
Unutmuştum, şaka. Çok eskiden oynadım bu oyunu.
Dişlerine bak. Porselen inci gibi. Bembeyaz.
Bu oyunu beş yaşındayken oynadım.
Ne yağdırıyor yukarıdan? Kaç! Patlatacak kafanı şimdi.
Bu oyunu beş yaşındayken oynadım.
Evet kızım, beş yaşındayken oynamışsın. Vur ona. Vur. iki bin can, bin can. O ne giymiş üstüne? Zırh giymiş.
Bilmem.
O tarafa kaç. Arkan dönük vur. Ateş et. Ateş!
İsmi Hela He He Ha
Savunun! Bu kalenin prensesi biz olacağız.
He He.
Kızım ateş etsene.
Hmm.
Kızım ateş et.
Dur, yürüyemiyorum.
Yusruş vur kızım. Robo Prenses. <laughs> V bir adı.
Robo Prens.
Ee, vur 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 vur. Neyi bekliyorsun?
Vurun. Öl artık çirkin şey.
Kafasına da vur. Ne oldu? Ana elektro dans yapıyor. <laughs> Tipe bak ya. Vur kafasına. Yusruş yakaladım, affetmez. Takıldı oraya.
<laughs>
Ne yaptın?
Bilmiyorum, patladı.
Patladı. Allah aşkına at arabası mı bu?
<laughs>
Harbiden at arabasıymış ha. Nasıl bir at gördün mü? Dur bir dakika, bir dakika, girme girme girme. Escape Drugs Music City diyor.
Eski.
Escape Old Man Harold. Artık hangisini oynarsak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmiş, ne yapalım?
Ben, ben, bir dakika. Beğenmeyi, abone olmayı <laughs> Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, konuşmayın bir saniye, söyle. Konuşuyorlar onlar, uyar. Söyle sen.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Ne? Bir dakika arkadaşlar. Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.